Gastronomi dünyasında kalitesiyle ön plana çıkan Hacı Mehmet Şan Premium, Ramazan ayında da misafirlerine unutulmaz bir iftar deneyimi yaşatmayı amaçlıyor. Özenle hazırladığı iftar menüleriyle Ramazan sofralarını şölene dönüştürmeyi hedefliyor. Zengin iftar menüsü, her damak zevkine hitap eden çeşitliliğiyle dikkat çekerken, geleneksel ve modern mutfak lezzetlerini bir arada sunuyor. Hacı Mehmet Şan Premium misafirlerine yalnızca yemek değil, aynı zamanda sıcak bir Ramazan atmosferi de vaat ediyor.
Hacı Mehmet Şan Premium ailesi olaraktan öncelikle halka çok teşekkür ediyoruz. Ramazan ayının ortasına geldik. Tabii ki özel bir aydayız, güzel bir aydayız. Halkın burada gösterdiği rekabet bizi çok mutlu ediyor. Öncelikle şu anda tabii ki gördüğün gibi mekanı da gezdin. Her yer dolu. Menülerimiz biliyorsunuz 5-6 menü olmak üzere çıkartıyoruz Kuzey Çevre Yolu şubemizde. Bunların 3-4 çeşit et yemeği, bir çeşit tavuk yemeği olarak çıkartıyoruz. Halkımızı burada görmekten mutluluk ve onur duyuyoruz. Hizmet etmekten gurur duyuyoruz. Hacı Mehmet Şan Premium Kuzey Çevre Yolu ailesi olaraktan bütün halkımızı Kuzey Çevre Yolu'na bekliyorum. Bayrama da çok kısa bir süre kaldı. Tabii ki tezgahlarımızda her zaman sıcak sıcak tatlılarımız bulunuyor. Dondurmamız aynı şekilde keza havalar ısındı, kaliteli bir dondurmamız var. Herkesi dediğim gibi Hacı Mehmet Şan Premium'a bekliyoruz.